Üretimin, üreticilerimizin yanlarında olmaya devam ediyoruz. İlçemizdeki hayvancılık faaliyetlerine destek olabilmek adına küçükbaş hayvanların dış parazit ilaçlamalarını ücretsiz gerçekleştiriyoruz.
Yapmış olduğumuz bu uygulamada küçükbaş hayvan yetiştiricilerini tek tek el ile ilaçlamaktan kurtarıp tam otomatik full sistemimiz ile sensörüyle birlikte dozajını ayarlayarak bit, pire, kene ve tahta kurusu gibi paraziter ilaçlamaları uygulayarak küçükbaş hayvan yetiştiricisini büyük bir zahmetten kurtarmaktayız.
Tam otomatik sensörlü ilaçlama makinesi ile küçükbaş hayvanların kene, bit, pire gibi dış parazit ilaçlamalarını gerçekleştiriyoruz.
25-30 yıldır küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorum. Bugün hayvanlarımıza dış parazit ilacı uyguladık belediye personelleriyle birlikte. Çok güzel bir ilaçlama oldu. Kene perişandık yani hayvanlarımız bayağı bir rahatsızdı keneden.
İlçe genelinde sürdürülen ilaçlama çalışmalarımızla üreticilerimizi tek tek el ile ilaçlama yapmalarından kurtararak zamandan tasarruf etmelerine olanak sağlıyoruz.
Siz yeter ki üretin. Üreteceğiz, kazanacağız, destekleyeceğiz.
Üretimin, üreticilerimizin her zaman yanlarında olmaya devam edeceğiz. İlmek ilmek, huzur ve güven iş başında.
Başkanlarımız her zaman biz üreticilerimizin yanında. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.